on bin defa gireceğim çıkacağım videoya. <laughs> Anca öyle giremiyorum videoya. <laughs> Herkese selamlar. Videoma da banyoma da hoş geldiniz. Bugün sizlere haftalık cilt bakım rutinimi aktarmak istiyorum. Haftalık çünkü günlük rutinim çok çok belli başlı şeylerden oluşuyor. Hepinizin yaptığı işte yıkadım, tonikledim, nemlendirdim, o kadar. Haftalıkta peeling ve maske de uyguluyorum. Hatta gece bakımlarımda serumlar, ampuller de var. Kısa kısa bunlardan da bahsedeceğim. O yüzden videoda kalın. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle yüzümde makyaj varsa nasıl temizliyorum? Estee Lauder'ın Take It Away losyonu var. Bununla cildimi güzelce temizliyorum. Makyajı şöyle kabaca bir arındırıyorum. Veya Farmasi'nin temizleme mendilleri var. Sensitive Wipes. Bununla da e, temizlediğim oluyor. Yani geçtiğimiz günlerde <laughs> aldım bunu. <laughs> Bakmayın yani rutin, sürekli bunu kullanıyorum, çok güzel demeyeceğim. Yeni rutinime girdi. Eğer çok böyle göz makyajı, işte likit mat rujlar falan kullandıysam son zamanlarda e, bence e, çok çok güzel bir temizleme mendili. Şu an makyaj olmadığı için olduğu gibi temizleme jelimle başlıyorum. Jel dediğim de temizleme köpüğü. Son zamanlarda Neutrogena'nın Soothing Clear zerdeçallı yüz temizleme köpüğünü kullanıyorum. Bence çok çok başarılı, yani sivilce karşıtı. Bugün bununla yüzümü yıkayacağım. Bu arada ben e, havlu kullanmayı uzun zaman önce bıraktım. E, sadece kağıt havlu kullanıyorum. Sivilcelerden o kadar çok çektim ki <laughs> çıkmasın diye bütün önlemleri alıyorum anlayacağınız. Yüz yıkama ürünleri için iki alternatifim daha var. Sothys'in bir temizleme jelini kullanıyorum. Bunu çok sivilce çıkardığım zamanlarda tercih ediyorum. Bir de Mizon'un geçtiğimiz günlerde aldığım salyangoz salgısı <laughs> içeren şu yüz yıkama jeli var. Bunu kullanıyorum. Ama çok aşırı gerdiği ve kuruttuğu için çok fazla tercih etmiyorum açıkçası. O yüzden Neutrogena şu aralar favorim diyebilirim. Ve bu arada bir şey daha, cihaz kullandım ya. Eğer yüzünüzde akne, sivilce, kistik bir durum varsa onun üzerine sakın gelmeyin, olur mu? Çünkü cihaz dolaştığı diğer yerlere buradan aldığı bakteri, mikrobu ne varsa diğer taraflara iletiyor. Hiç çıkmayan alnınızda, yanaklarınızda da sivilce çıkabilir. Aman dikkat! Peeling nasıl yapılmazsa bu tarz cihazlarda akneli, sivilceli cilde uygulanmamalı. Bu da küçük bir dipnot olsun. Birazcık toniklenelim. Tonik olarak bu aralar Missha'nın Tea Tree toniğini kullanıyorum. Memnunum. Kokusu korkunç olsa da böyle sivilce çıkardığım zamanlarda kurtarıcım oluyor. Diğer bir toniğim de yine geçtiğimiz günlerde Mizon'dan aldığım salyangoz sıvısı içeren tonik. Bunu da böyle çok yoğun makyaj falan yaptıysam kalıntıları güzel temizlediği için kullanıyorum. Şimdi Missha'yı uygulayacağım. Kokusu var ya, gerçekten korkunç. Rutubet gibi bir şey. <laughs> Bunu sürdükten sonra koku uçana kadar kimseye yaklaşmayın.
Çok fena kokuyor. Bu arada yer yer kızarıklıklar görüyor olabilirsiniz. Şu dönem e, cildim çok çok hassas. Bu normal bir durum. Her şeye tepki verebilir. Şu aralar normal. Eğer günlük bir bakım olsaydı bu, şu an nemlendiricimi sürecektim veya gece olsaydı ampul ya da esans ya da serum uygulayıp arkasından nemlendiricimi sürüp bitirecektim. Ama haftalık bakım olduğu için şimdi peelingle devam ediyorum. Peeling için Bu arada e, içerisine işte şey de ekleyebilirsiniz, maden suyu ya da işte daha farklı doğal yağlar, lavanta suyu, işte gül suyu yerine ekleyebilirsiniz. Az önce kuşburnu çekirdeği yağını eklerken aklıma şey geldi. Geçenlerde YouTube'da bir video izliyorum. İşte yemek yapma videosu. Kadın tuttu yemeğin içerisine hani pilav yapacak. Bir su bardağı kadar sıvı yağ boşalttı. Üstüne de işte tereyağı falan koydu. Yorumlara geldim direkt. Oha litrelik koyaydın falan <laughs> yazmışlar. İnşallah siz de bana demezsiniz. İki damla dedin kuşburnu çekirdeği yağını boca ettin falan. <laughs> Demezsiniz inşallah. Her şey sizin iyiliğiniz için. Bakın uygulamazdım. Ben burada anlatır anlatır giderdim. <laughs> Paramı alırdım. Öğretmen tribi. Her şeyi sizin için yapıyorum. Görün diye. Maskemi sürdüm. Bu şekilde yirmi beş otuz dakika klasik artık bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Kurusun, yıkayıp geliyorum. Evet, maskeden sonra artık cildinizin yavaş yavaş parladığını, aydınlandığını göreceksiniz. Ve yağ eklediğim için cildim var ya şu an yumuşacık. Şimdi gelelim nemlendirmeye. Aslında bu aşamada isterseniz yine serum, ampul kullanabilirsiniz. Daha sonra nemlendiricinizi uygulayabilirsiniz. Ben direkt nemlendiriciye geçiyorum. O kadar çok nemlendirici seçeneğim <laughs> var ki. Göz çevrem için Missha'nın e, Cho Gong Jin şu serisinden normal e, cilt kremini kullanıyorum. Çok yoğun olduğu için benim yüzüme biraz ağır geldi. Ben o yüzden göz kremi olarak kullanıyorum.
Yüz nemlendiricisi olarak da Sothys'in La Cream var. Bu aralar taktım. Çok çok başarılı ama fiyat olarak yüksek olduğu için bitirmeye de kıyamıyorum. O yüzden sadece gece bakımlarında çok az kullanıyorum. Mizon'un var şöyle salyangoz sıvısı içeren e, All-in-One cilt bakım kremi. Bir de Diadermine'in P H beş günlük bakım kremi var. Elimin altında. Bir de testerlarım var. Oo, o kadar çok ki <laughs> nemlendirici. Hadi güzel bir bakım yapmışken Sothys'in La Cream'i uygulayayım. Belki şu anda şu aşamada e, Diaderm'ini de merak ediyor olabilirsiniz. Onu da e, isterseniz yüzümün diğer tarafını uygulayabilirim. Öyle mi yapalım? Öyle yapalım. Tamam. Bir tarafına Sothys'i, şu pahalı olanı uyguluyorum. Sothys'i nerede bulacağız diyorsanız bu arada işte Sothys, Babor, Thalgo gibi üst düzey markalar. Nubia diye bir site var. Ee, onu aşağı eklerim belki. Orada bulabilirsiniz Nubia. Diğer tarafıma da Diaderm'in P H beş günlük koruyucu krem. Diaderm'in bu arada ben çok çok eskiden annem kullanırken o dönemlerde keşfetmiştim. Yani keşfetmiştim demeyeyim de kullanıyordum annemden alıp. O zamanlar iyiydi ama çok fazla ergenlik sivilcem, aknem vesaire olduğu için sanki ben de sivilce yapıyormuş gibi o zamanlar küsmüştüm Diadermine'e. Odur budur ön yargı içerisindeyim. Şimdi tekrar bir e, fiyatı çok çok uygun çünkü ve güvenilir de bir marka olduğunu duyduğum ve bildiğim için bu aralar yine bir şans vermek istedim. Şunu söyleyeceğim. Aslında ikisinin de nemlendirmesi hemen hemen aynı ama Sothys biraz daha soft bir yumuşaklık, daha böyle kadifemsi, ipeksi bir yumuşaklık var. Diaderm'inde biraz daha yağımsı bir yumuşaklık. Yani aslında ikisinin nemlendirmesi güzel baktığınız zaman. Son olarak olmazsa olmazımız artık eğer gün içerisinde bir cilt bakımı uygulanıyorsa son aşamasında güneş kremi kesinlikle uygulanmalı. La Roche-Posay kullanıyorum. La Roche-Posay'in neredeyse bütün ürünleri çok güvenilir ve başarılı. Güneş kremlerinin şöyle de bir hilesi var. Genel olarak hepsi yani güneş ışınlarını yansıtma görevi olduğu için ayna görevi görüyor. Bu da aslında parlak bir görüntü sağlıyor. Bütün cilt bakımlarınızın sonuna güneş kreminizi ekleyip arkasından makyaj yaparsanız alnınız böyle ayna gibi parlayacaktır. Cilt bakımlarınızda bir de e, şunu da unutmayın, atlamayın. Yüzünüzde kıllar, tüyler vesaire varsa önce onların çözümüne bakmakta fayda var. Çünkü tertemiz kıldan, tüyden arındırılmış bir cilde bakım uygulamak her zaman yaptığınız işlemi daha gözle görülür hale getirecektir. O yüzden lazere gitmenizi tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum yani en azından. Dudak bakımında da Blistex kullanıyorum. Eczanede bulabilirsiniz. Bence gelmiş geçmiş en iyi dudak ürünüdür.
Yani nemlendirme konusunda gerçekten çok çok başarılı. Kokusu efsane güzel, böyle nanemsi ama tatlı tatlı bir nane. Vanilyamsı nanemsi. Hani çok güzel bir kokusu var. Evet, benim haftalık cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve faydalı bulursunuz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşürüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.